Thermaltake'ın Tower 100 Mini ITX oyuncular için geliştirilen bilgisayar kasası içerisindeki bileşenleri hemen yan tarafta Asus'un Prime AP201 destekli Mini ITX ve Micro ATX kasasına taşıyacağız arkadaşlar. Kasamızın özelliklerinden bahsedelim. Anakart desteği Mini ITX ve Micro ATX anakartları takabilirsiniz. 5.8 kilogram ağırlığında ön taraf giriş portları 2 adet USB 3.2 Gen 1, 1 adet USB 3.2 Gen 2 Type-C, 1 adet kulaklık ve 1 adet mikrofon girişi mevcut arkadaşlar. 3 adet ise hard disk desteği mevcut arkadaşlar. Maksimum GPU ekran kartı uzunluğu, yani takabileceğiniz ekran kartı uzunluğu 34 santime yaklaşık arkadaşlar. Hava soğutma desteği yüksekliği 170 mm. Maksimum güç kaynağı desteği 140 ila 180 mm güç kaynaklarını kullanabilirsiniz bu kasamızda. Kasamız 360 mm'ye kadar sıvı soğutma desteği mevcut. Fan desteğine geçecek olursak 2 adet üstte 140 mm ve 3 adet 120 mm üst tarafa konumlandıracağınız fan desteği mevcut. Arka tarafa ise 120 mm bir adet ve alt tarafa ise 2 adet 120 mm fan takabilirsiniz arkadaşlar. Kasamızın genel özellikleri bu şekilde. Ve hemen üst tarafta MSI'ın Mag serisi CoreLiquid 360R sıvı soğutmasını takacağız arkadaşlar bu kasamıza. Özellikle hem kutu açılımı ve ürün incelemesi tanıtımı olacak arkadaşlar bu iki ürün içinde. Gelin şimdi hep beraber bu kasamızın içerisindeki bileşenleri yeni almış olduğumuz Asus Prime AP201 kasasına taşıyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Asus'un yeni çıkarmış olduğu Asus Prime AP201 Micro ATX ve Mini ATX kasamızın kutusunu açalım ve kutu içeriğine yakından bakalım. Kasamız Mini ITX ve Micro ATX anakartları destekleyen güzel bir oyuncu kasası. Ve bu kasamıza AM4 Ryzen 9 5900X'li RTX 3070 Ti ekran kartlı sistemi toplayacağız arkadaşlar.
Kasamızın arkadaşlar görüntüsü çok şık. Gördüğünüz gibi her tarafı delikli mesh panelle kaplı. Kasamız havalandırma açısından yüksek seviyede. Bileşenlerimiz çok fazla ısınmaz bu kasada arkadaşlar. Kasamızın üst bölgesine arkadaşlar MSI'ın Mag serisi 360R sıvı soğutması rahatlıkla sığmakta. Sıvı soğutmamızı da takacağız arkadaşlar. Şimdi parçaları sökelim. Şu gördüğünüz çentik çukur kısmından kendimize doğru kapağı çekiyoruz arkadaşlar. Ve çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir vida kullanılmamış kasamızda, gayet şık olmuş. Yan tarafı da aynı şekilde açıyoruz. Kasamızın ön tarafını ise şu altta gördüğünüz kısımdan tutarak öne doğru çekiyoruz. Ön paneli de çıkarıyoruz. Kasamızın Mini ATX ve Micro ATX anakartlar rahatlıkla sığmakta. 360 mm'ye kadar üst tarafa sıvı soğutma, radyatör konumlandırabiliyoruz. 2 adet de 140 mm fan veya 3 adet 120 mm fan konumlandırabiliyoruz. Arka tarafa 120 mm fan, alt tarafa ise arkadaşlar 120 metre fanlar konumlandırabiliyoruz arkadaşlar. Ön tarafta güç kaynağımızın yeri mevcut arkadaşlar. 4 slotlu ekran kartı giriş yeri mevcut. Yeni çıkan RTX 4090 gibi güçlü ekran kartlarını bu kasada kullanabiliyoruz arkadaşlar. Özellikle ROG Strix serisi gibi kartları. Kasamızın arka tarafına geçelim. Kasamızın ön tarafında bilgisayarı açmak için güç tuşu, mikrofon ve kulaklık girişi, 2 adet USB 3.0 girişi ve Type-C girişi mevcut arkadaşlar.
Kasa içerisinden gerekli kullanım kılavuzu, kitapçık ve vidalar çıkmakta arkadaşlar. Gerekli anakart ve hard disk bağlantı vidaları bulunmakta. Gerekli olan kablo bağlantıları, power switch, power LED girişleri mevcut arkadaşlar. HD audio ses giriş mevcut. Ön Type-C'yi kullanmamız için gereken anakart Type-C kablosu, USB 3.0 girişi, anakarta bağlayacağımız USB 3.0 girişi ve güç adaptör girişi mevcut. Egzoz fanımızı da sökelim. Bunun yerine Cooler Master'ın adreslenebilir RGB fanlarını takacağız arkadaşlar. Asus Prime yazılı fanımızı söktük. Ve bunun yerine Cooler Master fanımızı takıyoruz. Egzoz fanımızı taktık. Şimdi ön tarafta bulunan güç kaynağımızı takabilmemiz için giriş yerlerini söküyoruz.
140 ve 180 mm'ye kadar güç kaynaklarını bu kısma takabilirsiniz arkadaşlar. Ve ön tarafa güç kaynağımızı bu gördüğünüz 3 delikten birine ayarlayabilirsiniz. Güç kaynağımızı bu aparata taktıktan sonra tekrar yerine oturtacağız arkadaşlar. Ve daha sonra ayarlamasını yapacağız bu gördüğünüz deliklerden. Evet, şimdi sıra geldi kasamıza Mini ITX anakartımızı montajlamaya. Anakartımız MSI'nin oyunculara yönelik çıkarmış olduğu B550i Gaming Edge Wi-Fi AM4 anakartı. Anakartımızın üzerinde Ryzen 9 5900X gibi 12 gerçek çekirdek ve 12 sanal, toplam 24 çekirdekli güçlü bir işlemcimiz. Ve şu kısımda PNY'nin 2 TB M2 SSD'si takılı arkadaşlar. Şimdi gelelim anakartımızı kasamıza takalım. Anakartımızı vida delikleri denk gelecek şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra anakart vidalarıyla montajlayacağız. Anakartımızı montajlamamız için gereken vidaları çıkarıyoruz arkadaşlar. Kitapçığa bakarak 12 adet anakart ve 2,5 inç hard disk vidalar olduğunu görmektesiniz. Buradan 4 tane vidayı seçip anakartımıza takıyoruz.
Vidalarımızı kontrol ediyoruz ve aşırı sıkmıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yalama olmaması için. Anakartımızı taktık. Şimdi sıra geldi diğer bileşenleri takmaya. Anakartımız üzerindeki bağlantı kablolarını yapıyoruz. EVGA 850 G2 modüler güç kaynağımızı da bu kısma takıyoruz arkadaşlar. 180 mm güç kaynağımızı da taktık. Şimdi kasamıza takalım güç kaynağımızı. Güç kaynağımızı taktıktan sonra vidalama işlemini yapıyoruz. Ön iki vidayı da takıyoruz. 850 Watt EVGA Supernova G2 serimizin Gold sertifikalı güç kaynağımızı kasamıza taktık. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi. Sıvı soğutmamızı açacağız ve kasamıza montaj işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Kutu içeriğinden bir adet radyatörümüz, 3 adet RGB radyatör fanlarımız ve gerekli olan anakart montaj vidaları bulunmakta. Fanlarımızı radyatörümüze vidalayacağız.
Kutu içeriğinden çıkan radyatör vidalarıyla fanlarımızı vidalayacağız arkadaşlar. Fanlarımızı radyatöre vidaladık ve sıra geldi. Radyatörümüzü kasamızın üst kısmına takacağız arkadaşlar. Radyatörümüzü takıyoruz. İsterseniz borular arkaya gelecek şekilde, isterseniz borular, radyatör boruları öne gelecek şekilde takabilirsiniz arkadaşlar. Ben arkaya gelecek şekilde takacağım. RTX MX4 işlemci macunumuzu süreceğiz arkadaşlar. İşlemci macunumuz orijinal 8.5 VK iletim oranı var arkadaşlar. Sıvı soğutmamızın etiketini söküyoruz. Bazen bunu sökmeyi unutan arkadaşlar oluyor. O da işlemcimizi soğutmuyor. Sıvı soğutmada problem var sanıyorlar arkadaşlar. Siz siz olun, etiketi sökmeyi unutmayın.
Soğutucu bloğunun anakart üzerindeki tırnağını taktıktan sonra vidaları sıkıyoruz. Aşırı vidaları sıkmıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun, yalama olmaması için. Evet arkadaşlar, sıra geldi RAM'imizi ve ekran kartımızı takmaya. RAM'imiz G-Skill'in Trident Z Neo AMD uyumluluk serisi. 2x16 32 GB 3600 MHz RAM'lerimiz. RAM'lerimizi de takalım. RAM'imizi taktık. Ve şimdi ekran kartımızı takıyoruz. Ekran kartımızı da taktıktan sonra vidalıyoruz arkadaşlar. Ve ekran kartımızın kablo bağlantısını yapıyoruz. Evet, kasa montajını bitirdik arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımıza bağlayalım. Kasa montajını bitirdik. Bilgisayarımızı çalıştırıyoruz.
Montaj işlemini bitirdik. Şimdi işlemcimizi AIDA Extreme 64 bit programıyla test edeceğiz. %100 yüke bindireceğiz. İşlemcimiz maksimum kaç derecelere ulaşacak arkadaşlar? Sıcaklığına bakacağız arkadaşlar. Programı çalıştırıyorum. Şu an işlemcimiz 61 derecelerde çalışıyor. Yüke bindirelim. 88 derecelere çıktı. Şu an ısı derecelerimiz çok fazla arkadaşlar. MSI'nin CoreLiquid 360 serisi. Biliyorsunuz bu serilerde kronik sorunlar var ve soğutucu bloğu işlemciyi tam soğutmuyor. Büyük ihtimalle de bu radyatörümüzde de sorun var arkadaşlar. Sıvı soğutmamızı servise garantiye vereceğiz arkadaşlar. Ama montajımızı tamamladık. Montajımızı yaptık arkadaşlar. Şu an en ufak bir sıkıntı yok montajla ilgili. Şu an işlemci sıcaklığımız 88 derece.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Thermaltake Tower 100 Mini ITX kasasındaki bileşenleri yeni almış olduğumuz Asus'un Prime AP201 kasasına montajlamasını gerçekleştirdik ve sıvı soğutmamız MSI'nin 360R MPEX serisi sıvı soğutmasını taktık ve sıvı soğutmamızda şu an Prime 64 testine sunduk ve sıvı soğutmamız 88 derecede kaldı. Şu an sıvı soğutmamız soğutmuyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle kronik sorunlu. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir ürün incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.